Türk milleti burada, bu topraklarda cihan feneri yanmaz.
Yeni Haçlı Seferi yenilecek.
Dost olarak geleni başımızın üstünde ağırlarız. Düşmanlık yapmaya, türlü karanlık planlarla gelenlere de cevabını veririz. Gülle gelene gülle, kılıçla gelene kılıçla. Yüzyıllardır Türk uygarlığının damga vurduğu İstanbul'umuzda Bizans oyunu oynatmadık, oynatmayız. İstanbul'umuzun ortasında Türkiye'ye değil, Washington'a, Brüksel'e bağlı bir CIA merkezinin siyasi otorite iddiasına izin verilebilir mi? Hayır! İzin verilebilir mi? Hayır! İstanbul'umuzda, İznik'imizde Konstantinopolis rüyaları görüp Vatikanvari, Bizansvari yapılar yaratabilirler mi? Hayır! Yaratabilirler mi? Hayır!